Şeritleri, izleri mübarek sırtına çıkmış Cenab-ı Peygamber'in. Hazreti Ömer ağlamaya başlıyor. Demiyorum evinize koltuk takımı almayın. Biraz da baki alemi düşünmemiz lazım değil mi? Kabirde ne yapacağız diye. Allah Resulü'nü aleyhissalatü vesselam Ömer-ül Faruk ziyarete gidiyor. Öğlen vakitleri Cenab-ı Peygamber'in istirahat zamanı. Kaylule yapıyor Cenab-ı Peygamber bir miktar öğlenden sonra o aşırı sıcakta, Arap Yarımadası'nın sıcağında bir miktar kaylule yapıyor. Uyku uyuyor yani bir saat, yarım saat, 1,5 saat duruma göre Efendimiz biraz istirahat etmişler. Hazreti Ömer gelince Efendimiz kalkıyorlar. Yattıkları yerden kalkıyorlar. Tabi o zaman elbiseleri de şimdi bizim gibi kat kat giymiyorlar. Bir rida var mübareğin üzerinde. Bir örtü, bir peştemal. Altındaki üzerine yattığı hasırın şeritleri, izleri mübarek sırtına çıkmış Cenab-ı Peygamber'in. Ezmiş sırtını, hasırın izleri belli. Motif motif sırtında. Hazreti Ömer ağlamaya başlıyor. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyor. İran kisraları, Bizans imparatorları nasıl yerlerde yatıyor? Sündüs döşeklerde, atlas çarşafların üzerinde. Sen öyle şeylere yatmaya onlardan daha layıksın. Sen Allah'ın peygamberisin. Nasıl ben tahammül edeyim seni bu halde görmeye? İzin ver altına bir şey getireyim. Derinin içini lif doldurayım. Hurma lifleriyle sana bir döşek yapayım. O döşeğin üstünde yat ya Resulallah. Seni böyle görmeye dayanamıyorum diyor. Bu sırtın ezilmiş, acımış. Bu izler sırtında çıkmış. Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki ya Ömer, benim misalim neye benzer bilir misin? Bir yolculuğa çıkan bir insanın, bir yolda yürüyen bir insanın yorulduğunda bir ağacın gölgesinde oturup bir miktar gölgelenip dinlenmesi gibidir. Dünya hayatı benim için bu kadardır. Ben döşekte yatmaya gelmedim buyuruyor. Dünya benim için böyle bir gölgelikten ibarettir. Ya. Demiyorum evinize koltuk takımı almayın. Meseleyi yanlış anlamayın. Ama Allah için nefsimizi bu kadar rahat ettirmeye uğraşıyoruz. Şu fani alemde biraz da baki alemi düşünmemiz lazım değil mi? Kabirde ne yapacağız diye.
O kabir aleminde ne yapacağız? Biraz da burayı düşünelim. Biraz da orası için yatırım yapalım. Senede bir evimizin koltuğunu değiştiriyoruz. Efendim, şunu veriyoruz, bunu alıyoruz. Güzel. Biraz da ahiret için hazırlık yapmamız lazım değil mi? He? Kaza namazlarımız ne durumda mesela? Hiç hesap ediyor muyuz? Aylık bilançomuz ne hesap ediyoruz? Günlük ciromuz ne hesap ediyoruz? Bunları hep hesap ediyoruz. Ama kaza namazlarımız, kul haklarımız, he? Maleyanimiz, gıybetimiz, öğrenemediğimiz şeyler,